Bırak mısın? Ve tezlik bile Onun kinetik enerjisi en 2 taksim kinetik, Ve bu kinetik enerjisi işe alandıra oluşmuyor. Alandıra oluşmuyor. Yani onun cisminin sistem adı sistem adı barca zarıçalar var. Zarıçalar var. bir hareket var. Tartı bir kadar gel. Demek evet, tartı harcakla olada, onda bu sistemlerin entropiyası minimum olur. Minimum olur. Eğer yani şkalaz mevcut olursa, bu sistemin soft mekanik sistemi bulmasa, eğer işkalanış nol geteyim bulmasa, eğer karşılık kuşları o, nol geteyim bulmasa, o halde kinetik enerjisi en taksim etkin. Onun içki enerjisi geldiğinde. Yani tartıplı hareket, bir hareket, zerrecelerinin tertipsiz hareketi yok. hareket. Zerrecelerinin tertipsiz hareketi Hareket yok. Hareket hareket o diken sistemin entropiyası maksimum başlıyor. ya'ni sistemaning ish bajara olish qobiliyati nölge, 0 ga teng yaqinlashadi ya'ni uning mexanik energiyasi ichki energiyaga aylanadi tartibli zarajalarning harakati tartibsiz harakatga alanadi va S maksimumga y demak bundan xulosa qilamizki entropiya S tartibsizlik o'lchovid tartibsizlik o'lchovi sizlar bilan kornosiklni ko'rganimizda sistemaning entropiyasi sistemaning foydali ish koeffitsiyentiga teskari proporsional ekanligini ko'rsatgan edik ya'ni entropiya sistemaning ish bajara olmaslik qobiliyatini xaraktirladi demak entrapiya qancha katta bo'lsa sistemaning ish bajarish qobiliyati shuncha kichik bo'ladi demak bu yerda entropiya tartibli harakatdan tartibsiz harakatga o'tishi uh, ut munosabati bilan a uning ish bajarish qobiliyati kamayib ketadi entroy ortib ketadi demak en yana qaytaraman entropiya tartibsizlik o'lchovidir